Şunu hiç düşündünüz mü? Neden her yıl çıkan yeni telefon, her moda akımı ya da her yeni yatırım fırsatı bize olmazsa olmaz gibi satılıyor? Ve neden geçen yıl hayatımızın merkezindeymiş gibi duran şey bugün neredeyse değersiz görünüyor? Çünkü mesele sadece bir ürün ya da yatırım değil. Trendlerin peşinden koşmanın görünmeyen ama çok ağır bir bedeli var. Ve bu bedel yalnızca paramızı değil, kimliğimizi, zamanımızı ve enerjimizi de tüketiyor. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz sizi bu zehirden birlikte kurtaracağız. Finansal geleceğinizi değiştirecek bir sonraki fikir bu videoda veya bu kanalda bir yerlerde olabilir. O yüzden hemen kanala abone olun ve bu fırsatı kaçırmayın. Eğer hazırsanız kalemler kağıtlar çıksın. Girişimci Yatırımcı başlıyor. Girişimci Yatırımcı. Tüketimde de yatırımda da aynı döngü işliyor. Her yıl yeni bir telefon, yeni bir ayakkabı, yeni bir 100x yapacak hisse, kripto para ya da NFT. Hepsinin ortak mesajı şu: şimdi almazsan geride kalırsın. Ama gerçek şu: geçen yıl olmazsa olmaz dediğimiz şey bu yıl çekmecede toz topluyor ya da portföyünüzde zarar yazıyor. Belki bir gün kâra geçer umuduyla bekliyorsunuz. Geçen yıl olmazsa olmaz olan o ürün yenisi çıkınca indirime girse bile onu alacağıma üstüne azıcık daha koyup en yenisini alırım dedirtiyor. Bu bilinçli bir mekanizma ve adına planlı eskitme deniyor. Yani ürünler ve yatırımlar sadece teknik olarak değil, algı olarak da eski gösteriliyor. Ve sonuç, tüketimde dolaplarımız, finans tarafında ise cüzdanlarımız gereksiz yükle doluyor. Ama asıl gizli maliyet doğaya ve geleceğe yazılıyor. Çöpe atılan telefonların, tutmayan coinler için çalışan işlemci ve grafik kartların, çürüyen trendlerin bedelini yalnızca biz değil, gelecek nesiller de ödüyor. Bizim karbon ayak izimiz şişerken dünyanın kaynakları eriyor. Trendleri kovalarken yaşadığımız şey aslında dopamin patlaması. Tüketimde yeni bir ayakkabı almak, son model telefonu kutusundan çıkartmak, finansta ise portföyün bir günde %20 artış göstermesi. Ama bu haz çok kısa sürüyor. Sonrasında ya bir yenisi çıkıyor ya da piyasa tersine dönüyor. Kayıplar daha büyük oluyor. Bu kısır döngü sizi sürekli tatminsiz ve hep daha fazlasını isteyen bir hale sokuyor. Birçok trend aslında bireysel ihtiyaçtan çok sosyal baskıyla besleniyor. Arkadaşlarım aldı, ben de almalıyım. Herkes şu hisseye girdi, ben de girmeliyim. Bu Thorstein Veblen'in gösteriş tüketimi dediği şey. Tüketimde statü için harcıyoruz. Finans tarafında ise kazananlar kulübünde olmak için risk alıyoruz. Sonuçta kararlar sizin ihtiyaçlarınıza göre değil, başkalarının onayına göre şekilleniyor. Trendlerin peşinden koşarken en büyük kayıp aslında içsel değerlerde oluyor. Kendi zevkleriniz, kendi finansal hedefleriniz geri planda kalıyor. Yerine başkalarının onaya göre şekillenen bir yaşam tarzı geliyor. Ve zamanla ben gerçekten ne istiyorum sorusunun cevabını bulmak zorlaşıyor. Bu soruyu sormayı bırakıp trendleri kovalamak sadece cebinizi değil, kimliğinizi de tüketiyor. Tüketim tarafında her yeni estetiğe uymaya çalışırken kendi stilinizi kaybediyorsunuz. Yatırımlara bakınca Twitter'da, Telegram gruplarında herkesin konuştuğu yatırımlara girerken kendi risk profilinizi, sizin için çalışan stratejileri ve hedeflerinizi unutuyorsunuz. Kendi sesinizi değil, başkalarının beğenisini alan gürültüyü duyuyorsunuz. Ve sürekli kim neye sahip oldu, ben geri mi kaldım diye kıyas yapmak özgüveninizi fark etmeden kemiriyor. Çünkü hep daha iyisi var. Gerçek ilgi alanlarınız yerine sadece popüler olana odaklanıyorsunuz. Bu da otantikliğin erozyonuna sebep oluyor. Herkes birbirinin aynı ürünlere sahip. Hatta neredeyse herkes birbirinin aynısı. Trendlerin arkasında çoğu zaman eğer dikkatli bakmıyorsak görmediğimiz güçler var. Mesela tüketim tarafında influencerlar, reklam kampanyaları, yapay kıtlık yaratma taktikleri, finans tarafında manipülatif haberler, pump dump grupları, sosyal medyada köpürtülen yatırımlar. Ve biz farkında olmadan bu manipülasyonun oyuncağı oluyoruz. Gerçek bilgiye ulaşmak zorlaşıyor. Kararlarımız sağlıklı olmaktan çıkıyor. Bize ait sandığımız fikirlerin bizimle ilgisi bile yok. Bir trendi yakalamak sadece satın almakla ya da yatırım yapmakla bitmiyor. Saatlerce araştırma yapıyorsunuz. Haberleri takip ediyorsunuz. Grafiklere bakıyorsunuz. Ama aslında o zamanı uzun vadeli hedeflerinizi harcayabilseniz, mesleki becerilerinizi geliştirseniz, sağlam yatırım prensiplerini öğrenseniz veya kişisel projelerinize odaklansanız, işte görünmeyen fırsat maliyeti bu. Trend kovalayarak bunlardan vazgeçiyorsunuz. Ve bu bedava değil. Üstelik hiçbir trend kalıcı da değil. Dün ünlülerin ne olduğundan bile haberi olmadan çıkarttığı NFT'ler ile heyecanlananlar bugün o zamanlar çok saçmaymış diyor. Ama kaybolan zaman ve enerji geri gelmiyor. Ve en kötüsü duygusal yorgunluk. Çünkü hiçbir trend kalıcı değil ve siz sürekli bir şeye yetişmeye çalışıyorsunuz. Asla yakalayamayacağınız bir treni kovalamak gibi. Evet, trendler kısa süreli bir parlama vaat eder. Bir gün kriptodan milyonlar kazananların haberlerini görürsünüz. Ertesi gün herkesin zarar ettiği sessizlik. Bir influencer'ın giydiği ürünü alırsınız. Ama ertesi ay kimse hatırlamaz bile. Olan sizin o ürünün görünürlüğü için ödediğiniz fiyat premiumu yüzünden sizin cebinize olur. Bu yüzeysel başarı hissi sizi kandırır. Ben de yapabilirim dersiniz. Dua Lipa'da var. Ben de olmayacak mı? Bu yüzeysel başarı sizi kandırır. Ben de yapabilirim dersiniz. Çünkü çok başarılı olan bir insanın sahip olduğu ürüne sahipsinizdir. Demek siz de başarılı olabilirsiniz. Ama bu zemin çok kaygandır. Trend bittiğinde elinizde sadece pişmanlık kalır. Trendlerin peşinden koşmanın en ağır maliyetlerinden biri de aslında fark etmeden girdiğimiz borç. Yeni telefon, yeni araba, tatil, hepsi için kredi kartları, taksitler, tüketici kredileri devreye giriyor. Yatırım yaparken bu fırsatı kaçırmamam lazım diyenler borçla yatırım yapıyor. Kredi çekiyor ya da kaldıraç kullanıyor. Ama işin ironisi şu, trendin getirdiği kısa süreli haz veya hızlı kazanç ihtimali uzun süreli bir finansal esarete dönüşüyor. Ve bu sadece cebimizi değil, özgürlüğümüzü de bağlıyor. Çünkü borç demek gelecekte kazanacağımız parayı şimdiden ipotek etmek demek. Eğer işlerinizi büyütmekte kullanıyorsanız tabii ki borç iyi bir şey. Ama tüketim için kullanıyorsanız sonu gelmez bir sarmala dönüşüyor. Peki bu kısır döngüden nasıl çıkılır? Öncelikle kendi değerlerinizi netleştirin. Bir ürünü sırf trend diye almayın. Bir yatırımı sırf popüler diye yapmayın. Uzun vadeli planlarınıza hizmet etmeyen hiçbir şey gerçekten değerli değildir. Ertelemenin gücünü keşfedin. Çünkü hemen trend trenini atlamak yerine zamansız prensiplere yatırım yapmak çok daha karlıdır. İhtiyaçlarınız için kaliteli, uzun ömürlü ürünler tercih edin. Yatırım yaparken de düzenli birikim, çeşitlendirme ve sabır bu işin olmazsa olmazı. Ve şunu unutmayın. Her yenilik bir fırsat değildir. Bazıları gerçekten dönüştürücüdür. İnternet gibi, yapay zeka gibi. Ama çoğu gelip geçici bir Heyecandır. Ki onlarda bile değişimi getiren %1'in yanında %99 değersiz ve anlamsız yere trend yapılmış sözde yatırım imkanları olacaktır. Pek çok yapay zeka şirketi şu anda balondan ibaret ve inanılmaz değerlemeler elde ediyor. Ama bazıları da değer üretiyor. Birbirinden ayırmak çok önemli. Sonuç olarak trendlerin peşinden koşmak sadece paramızı değil, kimliğimizi, zamanımızı ve enerjimizi de tüketir. Ama kendi değerlerimize ve uzun vadeli hedeflerimize sadık kalırsak hem finansal hem de kişisel özgürlüğümüzü sağlam bir temel üzerine kurmuş oluruz. Peki siz hiçbir trendin peşinden koşup sonradan buna gerçekten değer miydi diye düşündünüz mü? Yorumlarda yazın, tartışalım. Farkındalık tedavinin yarısıdır. Ve bu videoyu faydalı bulduysanız gençken yapılan 6 büyük alışveriş hatasını anlattığım ve 50 bine yakın izleyicinin ilgisini çeken şu videoma bayılacaksınız. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.